Merhaba. Dur ya, şöyle geçelim. Merhaba. Bak böyle oldu ya. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir şey yapacağız. Evet. Tuş aktarmayı göstereyim böyle eğer ki. Bak bana. Bir tane arkadaşımız hemen ekrana getiriyoruz. Görüyorsunuz. Bakın. Bu kişi bizden istedi. Bu kişi bizden istediği şimdi biz bunu yapacağız şimdi. Hani istiyorsanız bakın tuş nasıl aktarıyoruz dedi. Biz de onu gösteriyoruz şimdi. Tuş nasıl aktarılır. Böyle ilerleyelim böyle. Şimdi
Çocuklar doğum gününde aldığın eski mi?
Öncelikle şöyle el yapalım.
Bilmiyorlar mı onlar?
Şimdi hazırsanız.
Onlar da annesi gün aldı. Annesi aldıydı. İkisi de eskitmiş.
Şuraya yapalım hazırsanız. Hemen şuraya da. Böyle böyle. Şimdi bakın mesela şurada bir canavar var. Öldürmek isterim. Koşa koşa bakalım. Şöyle. Böyle göstermem lazım. Şimdi canavarı böyle. Şöyle yapıyoruz. Şimdi elektrik çarptırdım. Ben mesela birazcık yaptım. Şöyle çekelim. Tamam. Böyle böyle yapacağız. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi böyle karakter şu an.
Ben bunun için yeni dünyaya geçiyorum. Geçiyorum ben. Şuradan ben hemen durdum. Hemen arkadaşlar. Yaptık. Ne yapacağız? Ben B tuşuna basın arkadaşlar. <clears throat> Ama şey olması lazım. Şuraya basıyoruz. Ben şuradan bir göstereceğim.
Oğlum makinesi direkt yanıyor ya benim.
Seçin arkadaşlar. Bir tane karakter seçin. Seçtikten sonra tamam deyin. Tamam yapalım. Şuraya basıyorsunuz şimdi.
Oynamasana o zaman.
Bastınız. Buradan şuna bastınız. Buradan hemen kol seçiyorsunuz. Buradan ben LRG yapmayı seçiyorsunuz. Bundan bir dakika şöyle. Sizin pekimi bir alayım. Şuna basın.
Dur yatağı orası.
Kollarını hemen basın. Kollarını.
Saklayacağım Değil mi?
Şöyle.
Ona mı çok?
Bunu yapın. Şunu hemen kaldıracağım.
Benim de bir tane
Vallahi düşer o.
Tamamdır. Bakın bunu ayarlayın. Şu ayarlamayı ayarlayın. Hemen bir tuş ayarlayın. Ben hemencik şöyle bir tuş yapıyor. Bu abi. Buna bastım.
Şimdi
<clears throat> Buna bastık.
Yoksa kullanma.
Şuna bastık. Şöyle burada karakterimiz. Bunu şuradan
Para vermiyor. Arkadaş sağ olsun.
Mesela
Ne olursa olsun az
Arkasından yapıyorlar.
bak bugün akşam belki yine arar.
Az iç.
Onu da Adana getir.
Bugün akşam yine arar beni.
Sen bugün bak içmeyeceksin.
Onu da içme bari.
Bu da istemedi.
Ararsan akşam gelir. Eğer gelirse.
Böyle.
Bu da olmuş biliyor musun? Buradan gitsin işte. Başka bir zor. Götürün onu.
Alkol iş yerinde içme.
Şey yok. Arabada içiyor, görmezler diyor.
Bir şikayet eder.
İşte yanındaki arkadaş biliyor da benden bir şey çıkmaz diyor. Ama işte
Arabada içiyorum ya.
İş yerindeki
Yattım bir de.
Ben yaptım mı?
Yattım tabii.
Allah seni
İş yerinde kimseye güvenmiyor.
Ben
Bak. Mustafa getirir.
Mustafa çok iyidir.
Karakterimiz için. Tekrar buradan arkadaşlar yeni tuş ayarlayın. Ben bunu ayarladım.
Ben her zaman öyle söylüyorum. Geleceğim.
İyi.
Biraz Evet. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz. Bakın. Ama elinize şöyle yapıyorum. Bakın. Yaptım ben şöyle geç. Bakın. Böyle. Böyle böyle yapacaksınız. Sonra Y tuşu ve şunu tuşu yapıyorsunuz. Bakın şimdi.
Kız arabayı kilitliyor, yürü yürü gitti.
Zile basacağım diye.
Bastığım için böyle oldu.
Kendine bir şey.
Ben şimdi buradan bakalım modlar gibi bir şey alalım.
Doydun mu?
Var.
Biliyor.
Buna böyle işte benim özelliklerden. Değer neden böyle birini versek bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Videolarımıza abone olmayı unutmayın. Kadarınızı yaptık. Görüşürüz.